Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yorumlarda hep bana diyordunuz. Damları ziyaret et İzzet, çiftlikleri ziyaret et İzzet. Artık çoban ziyaretlerimize başladık. Bugün de neredeyiz arkadaşlar? Bugün Havran'da İlker kardeşimizin yanındayız. Havran merkezdeyiz. Yanımda da İlker var şu an. İlker merhabalar kardeşim.
Merhaba abim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abim. Hoş geldin. Mutlu ettin bizi.
Hoş buldum kardeşim. Eyvallah. Kardeşim bir izleyenlere kendini tanıtır mısın?
Abi ben İlker Kozan, 25 yaşındayım. Normalde kamyon ve kepçe operatörlüğü yapıyordum. Artık hayvancılığa döndük. İşimizi gücümüzü bıraktık. Bize de çok dediler.
Aynen.
Madem hayvancılığı bu kadar çok seviyorsun. Nuri ile de video çekmiştik zaten.
Aynen. Zaten belki izleyenler seni tanırlar Nuri Saltan'ın kanalından.
İlla tanıyan olur abi. Umarım da tanıyanımız vardır zaten.
Aynen.
Şöyle diyeyim abi, biz bu hayvancılığı yaptığımız zaman ek işte yapıyorduk. Ama Nuri'nin yorumlarında da hep zaten bize diyorlardı. Madem hayvancılık bu kadar getirisi güzel. Hayvancılığı seviyorsun, ek iş yapmana gerek hayvancılığa odaklan dediler. Biz de abi
Çok doğru bir karar almışım bence kardeşim.
yani daha iyi oldu abi. Milletin emri altında çalışacağıma kendi işimizi yapıyoruz.
Aynen.
Ne kazanacağımızı, ne yedireceğimizi, ne içireceğimizi biliyoruz. Bizim için de daha iyi bir tecrübe oldu. Artık hayvanlarımızla ilgileniyoruz abi.
Artık sadece hayvancılık üzerine odaklanıyorsun.
Aynen abi, çok şükür artık kendi işimizin başındayız.
Çok güzel kardeşim. Şimdi duyduğum kadarıyla sen de şimdi keçileri satmayı düşünüyorsun.
Evet abi, keçilerimi satacağım çünkü sana da söyledim zaten.
Aynen.
Gelirken belki yolda görmüşsünüzdür. Bizim yaylım yaptığımız merayı şu an devlet su işleri düzenliyor. Yolu düzlediği için evet.
Başka bir proje yapacaklar büyük ihtimalle oraya.
Ne yapacakları tam belli değil.
Senin mera alanını şu an işgal etmiş oldular.
Yani benim mera alanım komple bitirdikleri için abi, bizim de buraları biliyorsun hep zeytin arası, keçiyi tarla aralarına sokamıyoruz.
Aynen.
Mecburen bu hayvanlarımızı satıp koyuna yöneleceğiz abi. Ama
Yani şimdi ilerideki hedefin ne?
abi ilk etapta direkt bunları satıp koyununa döneceğim abi.
Direkt sadece koyuna yöneleceksin. Koyunda ilerlemek istiyorsun.
Hem ete hem süte çalışacağım.
Evet.
Nasip olursa ilk etapta 20-25 tane hayvan alıp yine az bir etapla başlayıp ona göre ne yiyip ne içiyor ona göre ölçüp biçip büyüteceğim.
Bir de şimdi izleyenlerden kardeşim, yani hiç hayvancılığı yapmayanlar var aralarında, bilmeyenler var. Yani keçinin neden, yani zorlukları neden? Bu alan neden uygun değil ona? Yani burada ekili otun var aslında senin. Yani bu tecrübelerine dayanarak keçi yapacaklara bir tavsiyede bulunursan neden bulunursun? Yani yer konusunda olsun, mera konusunda olsun.
Abi şöyle söyleyeyim İzzettin abi ben sana.
Evet.
Bizim hayvanımız keçiyi zaten az çok biliyorlardır. Nuri'nin kanalında da bahsetmiştik. Bu hayvan kafasını yukarıdan aşağı indirmiyor abi. Ben buraya 2,5-3 dönüm ot ektim.
İndirmiyor.
Bu hayvanı ektiğim halde bile gidip çayın içindeki söğüte ılgına sarıyor. Hayvan yemiyor abi.
Önündeki otu yemiyor, oraya sarıyor.
Direkt hava, kafa havada.
Aynen.
Şimdi ben bunu dışarı çıkarttığım zaman da zaten biraz önce geldiğinde de gördüm.
Aynen.
Ta Kozcağız yoluna gittim hayvanı çevirmeye. Tarla arasına girdim, zeytine falan tahribat veriyor abi.
Aynen.
Bu yüzden bizim buradaki alan artık mera, oradaki yıkımı yaptıkları için mera uygun değil. Bu yüzden mecburen koyuna dönmek zorunda kaldım abi. Ha yine bakabilirdik ama abi artan yem fiyatları olsun, saman fiyatları olsun, bu bizi çok ilgilendiriyor.
Aynen öyle kardeşim.
Kapalı sistemde artık benim bu hayvana bakma imkanım yok.
Yok, doğru söylüyorsun.
Cepten yedirdim mi zarara girerim abi.
Doğru söylüyorsun.
Mera çok önemli çünkü.
Nasıl şimdi keçilerin doğurdu mu, doğurmaya başladı mı, gebe mi?
Abi
Keçilerden bahsedelim biraz da.
30-35 tane keçim vardı İzzettin abi.
Evet.
Bunların 20 tanesini verdik zaten. Yani şimdi 14 tane keçim var abi. 14 keçiden 3 tane oğlan var.
Evet.
Biri 10 tanesi gebe, 4'ü doğum yaptı. Biri zaten illa bir zayiat veriyoruz hayvancılıkta. Bir tane ölümüz var.
Ölümümüz var.
Tabi onun da memesini boş bırakmıyoruz. Yavrunun birini direkt onun altına da koyuyoruz. Onun da sütünden faydalanıyoruz ama şu an 10 tane gebe hayvanım var abi. Zaten birkaç tanesi de ikize gebe mayer yani. Güzel.
Mayer keçileri.
Aynen abi, güzel.
Ne zamandır sende bu keçiler?
Abi benim ilk etapta 3 sene önce başladım ben bu işe. 3 sene önce başladığımda anaç keçilerim vardı. Artık tabii 4.
Evet.
doğumdan sonra elden çıkartmaya bakıyorsun.
O anaçlardan ürettiğin keçiler mi bunlar? Kendi oğlaklarından mı?
Evet abi, kendi ürettiğim keçiler.
Dışarıdan başka almadın yani.
Dışarıdan keçi almadım. Bir tek Halil abiden aldığım bir keçi var. O da zaten orada nazar boncuklu. Bir tek o var abi. Başka da hiç dışarıdan keçi içeri sokmadım.
Aynen. Peki bu keçilerin ilacı, garacı, aşısı hepsi tam mı?
Hepsi tam abi, ilacı milacı her şeyi tam. Zaten gördüğün gibi damımıza da temiz bakıyoruz. Hayvanımız mikrop pislik kapmasın diye onun için uğraşıyoruz.
Aynen.
Aşıları, ilaçları, her şeyi tam şekilde bekliyor. Her şey hazır.
Aynen kardeşim. Peki şu an bu keçilere yani rasyon olarak ne yediriyorsun?
Abi sabah ilk etapta geldiğimde kış aylarında biliyorsun sılaj vermiyoruz. Mideyi soğuk tuttuğu için.
Evet.
Onun yerine ben pancar küspesi tercih ediyorum. Bazen arpa küspesiyle samanı karıştırıyorum. Sabah bileğen onu veriyorum.
Aynen.
Öğlen geldiğim zaman hava güzel olduğu zaman abi genellikle saat 1-1.30 gibi açıp 5.30'a kadar bu çiftlikte olsun. Burada ektiğim otun içinde yaymaya çalışıyorum. Tabi ot da çok durmadığı için çiftliğe gidiyor. Çiftlikteki ılgınları falan yiyorlar abi.
Onlar yiyorlar.
5.30'da geldiğim zaman abi gece sabaha kadar süre uzun olduğu için bu defa iki leğen yem veriyorum abi.
Evet.
İki leğen yem veriyorum. Aynı bu şekilde yine samanla pancar küspesini karşılayıp önüne atıyorum abi.
Peki doğuranlara hiç süt yemi falan takviye veriyor mu?
Süt yemim var abi, tabii ki de süt yemim var. Ne kadar regras eksem de hayvan ota çok benimsemediği için mecburen süt yemi veriyorum.
Aynen. Süt yemi takviyesi yapıyorsun.
Tabii abi, mecburiyetten dolayı.
Oğlakları daha iyi besleyebilmesi için.
Oğlaklara süt biraz daha fazla olsun diye.
Peki keçilerin süt durumu nasıl? Bunlar şimdi yaş durumları bir çepiş galiba bunlar da gördüğüm kadarıyla.
Abi iki tane içinde 3 tane boynuzlular anaç, gerisi hep çepiş abi. İlk doğum, ikinci doğum, yani hiç fazla şey bulamazsın.
Aynen.
Bundan dolayı sütler falan abi çepişlerde 1,5-2 kilo alırsın. Anaçta 2,5-3 kilo, bu 4 kiloya kadar çıkar. Yazın ki baktın tam böyle verimli zamanda ama.
Evet ya şimdi bunları soruyorum sana, keçileri satmak istiyorum dedin. Belki biz de buradan aracı oluruz.
Evet abi.
Faydamız olur. İzleyenlerden de almak isteyen olursa onlara da aydınlatmak için bu soruları sana soruyorum.
İnşallah abi. Evet abi farkındayım. Ben de elimden geldiğince anlatmak istiyorum.
Yani anaç keçilerim 3 kilo, 3,5 kilo süte maya diyorsun.
Mayer abi.
Kepişler de 2 kilo, 1,5 kilo, 2 kilo arası.
2 kilo çıkartır yine abi. Çünkü hayvan biliyorsun doğurdukça sütünü arttırıyor.
Aynen kardeşim.
İlk bir ikinci doğumda tam sütten mayer bulamazsın ama üçüncü doğumdan sonra mayerleşir.
Tabii 3. doğurumda randımanı anca alırsın. Doğru söylüyorsun.
Aynen abi.
İyi kardeşim, güzel. Valla yerini sayanı da beğendim. Maşallah güzel yapmışsın.
Güzel abi.
Kendin mi yaptın bu sayıyı?
Babamla birlikte yaptık abi. Bak kendisi de geldi zaten şu an arkada.
Aynen.
Babamla beraber yaptık. Babamın kararı zaten artık işleri bize devretti. Allah razı olsun. Koyun.
Hayvanların başına geç dedi sana.
Aynen hayvanların başına geç dedi.
Bırak dedi kamyonculuğu.
Bize de güveniyor zaten. Çok gelmez buraya. Bugün şansınıza geldi.
Aynen. Aynen. İyi.
Koyuna döneceğiz abi işte artık meramız yok doğru düzgün ev babam da biliyor ota ektik buraya, hayvan ota sarmıyor gidiyor nerede dağ bayır orada kafa hep yukarıda, hayvanı da zeytin arasına salamıyoruz abi.
Aynen.
Ben şimdi koyun aldım mı ne olacak, yazın da akşam tarla arasına çıksam bana bir şey diyemezler çünkü yazın bana serbest, aynen ağaca zarar yok yani daha az.
Tabii. Ağaca zarar vermez. Yani önünden yır. Doğru söylüyorsun. Daha az zarar. Peki kardeşim, şimdi koyun almayı düşünüyorsun.
Evet abi.
Koyun alırken hangi ırk almayı düşünüyorsun? Şu an aklında ne var?
Abi benim kafamda şöyle söyleyeyim.
Bir araştırma yaptın mı?
Nuri gibi ya yerli ırk bakacağım abi ya da burada sönmez yetişirse sönmez almayı düşünüyorum abi. Yani sönmezin sütü biraz daha fazla. Ete de biraz dolgun oluyor.
Tabii laktasyon süresi biraz uzun diye biliyoruz biz de.
Aynen. Aynen. Ama burada olur mu olmaz mı tam bilmiyorum. Ama benim kafamda yine de yerli ırk geçiyor abi.
Olur. Olur, burada olur. Peki kaç koyunla başlamayı düşünüyorsun en başta?
Abi ilk etapta bir 20 tane koyun almayı düşünüyoruz.
Aynen.
Yani şimdi tam net bir şey demiyorum ama bu sayıyı kullanacağız abi.
Yine aynı bu sayıları kullanacağım. Burada yapacaksın.
Zaten alanımız geniş görüyorsun.
Olur, burada rahat olur.
Burada olur. Burası doğumhanemiz. Burada kuzular için yerimiz de hazır zaten.
Hepsini ayarlamışsın zaten.
Oğlaklar burada hazır. Çok şükür.
Ya güzel yapmışsın aslında, yani kendiniz yapmanıza rağmen sayanızı ben gerçekten beğendim. Bir de yani yerlerde şey yok. Devamlı yerde süpürüyorum bu gübreyi.
Devamlı abi gelberiyle çekiyoruz.
Aynen.
Üstüne süpürge çekiyoruz.
Yoksa buralar biraz çamur olur.
Yani olur abi. Zaten milyon idrar falan bu defa çamurla lapa yapıyor.
Aynen. Bu kardeşim bunlar.
Bu kardeşim abi, bu Yiğit.
Yiğit hoş geldin.
Ne yapacağını?
Ne yapıyorsun?
Ne yapacağını?
Bak sana diyor.
<laughs> Hoş geldin.
Evet. Hoş İyiyim.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Keçileri ziyarete gelmiştir abi. Onun da yakın zamanda doğum günü var abi.
Kontrole geldi ha.
Şimdiden buradan doğum gününü de kutlayalım.
Doğum gününü biz de kutlayalım kardeşimizin. İnşallah gününde de gelir kutlarız bakalım.
Doğum günün kutlu olsun diyor.
Doğum günün kutlu olsun Yiğit.
Öyle iyi.
Sağ ol, teşekkür ederim de.
Görüşürüz.
Keçileri vereceğiz bakalım, şimdi koyun alacağız.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Koyun bakabilir miyiz?
Sen ne düşünüyorsun?
Oo, başarılı evet.
Bakarız değil mi?
Hepsini vereceğim.
Nasıl, Yiğit yardımcı oluyor mu sana İlker?
Hepsini vereceğiz. Yiğit olmaz mı abi ya? Yiğit Nuri'nin kanalında da videosu var zaten. Yiğit maşallah ne yediriyorsun diye sor sana cevap verir.
Aa. Aa, sağım falan da biliyor musun Yiğit?
Evet.
Sağım yapıyor. Sağım yapıyor abi. Bir kere
Maşallah.
Ben yapıyorum.
denemişliği var. Bize örnek gösterdi sağ olsun.
Maşallah.
Evet.
Nasıl sağdığını göster.
Nasıl sağıyorsun kardeşim?
Evet.
Nasıl sağıyorsun böyle?
Keçileri nasıl sağıyorsun?
Bak öyle.
O be.
Cart cart sağıyorsun.
Vallahi söylüyorum.
Evet.
Maşallah. Zaten senin yardımcın da var kardeşim.
Var abi, yardımcı çobanımız da.
Yani sen de hedefini yüksek tut. Şimdi 30'da değil de 50-100'e kadar çıkmanı inşallah ileride görürüz yani. Yine ziyaretine geliriz zaten.
Ya abi işte dediğim gibi şöyle söyleyeyim sana İzzettin abi, ilk etapta bir ne yediğini ne içtiğini bir tecrübe edinelim. Çünkü ilk deneyimimiz
Tabii tabii tabii. Yani ilk deneyiminse eğer biraz ufak sayıda başlamanda tavsiye var.
düşük sayıda başlamak istiyoruz. Keçiye de zaten ufak sayıda başladık. Nuri'nin şeyinde de görmüşsündür zaten, izlemişsindir. Bir 30-40'a kadar çıktık, 50-60 oğlak aldık ama çok da büyütemiyorsun abi çünkü iki iş birden yapıyordum.
Aynen. Sonra azalt.
Ama şu an tek işe yöneldiğim için tabii ki de artık tamamen odaklı.
Tabii tabii. Şu an sayıyı arttırabilirsin.
Arttıracağım abi.
İnşallah kardeşim hakkında hayırlısı olur diyelim.
İnşallah abim, inşallah.
Şöyle bir keçilerimizi de gösterelim arkadaşlar. Yani keçiler güzel. 4 tanesi doğurmuştu dedim.
Evet abi.
Diğerleri gebe. Şöyle bir yakından da göstersek onları. Şöyle ben bir göstereyim arkadaşlar size. Kardeşimizin keçilerini. Yani bunlar Saanen. Beyaz keçi hepsi.
Ay köyü be.
Yani biraz tüyleri var. Bunlar biraz kırık. Ama yani tek kapı malı bunlar. Dosta, eşe dosta gider zaten.
Köyü
Öyle olmasa biz sizlere bunları göstermezdik. Şöyle
Sen kimsin oğlum?
göstereyim bakın.
Zaten İzzettin abi bunlar da en geç bu ayın sonuna kadar hepsi doğurmuş olur abi. Yani çok şey yok. 2 hafta içinde çoğunun doğumu gerçekleşir en geç.
Nasıl peki doğuranlarda dişi oranı nasıl?
Abi normalde ben hep dişiye çalışıyordum. Şu an 3 tane oğlan var. İkisi teke.
Aynen.
Bir tane dişim var. Normalde ama hep ben 20-30 oğlak alıyorsam 20'si dişi 10'u erkek doğuyordu. Hep dişiye çalıştım.
Dişilik oranı yüksekti yani.
Yüksekti abi, çok yüksekti.
Aslında öyle olması da güzel.
Güzel abi, işten büyütüyoruz, daha iyi oluyor.
Biraz keçide çünkü dişi oranı düşük oluyor diye biliyorum.
Aynen abi işte ama şansımız diyelim abi ya.
Aynen.
Şansımız çok yaver gitti yani bu konuda.
Aynen kardeşim. Peki şimdi bir dışarıda bir otunu da gösterelim, değil mi?
Gösterelim abi. İstiyorsan merayı gösterelim.
Bir merayı gösterelim.
Niye koyuna döndüğümüzü anlatalım.
Anlatalım. Bir bilgi verelim arkadaşlara da.
Verelim. Şu hayvanları bir açalım abi.
Aç abi. Hayvanlar da bir çıksın. Bir dışarıda çıkalım. Dışarıda konuşalım biraz da. Gel, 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 gel. Gel. Evet arkadaşlar, burası Havran Çayı'nın kenarında. Kardeşimizin yeri. Hemen yan tarafımız çay.
Burada kendisi kendi yerinde sayasını yapmış. Burada hayvancılıkla uğraşıyor. Dediği gibi daha önce zaten başka bir işte çalışıyordu. Şimdi hayvancılığa odaklanıyor sadece. Burası da Reygras.
İçeri girelim istiyorsan abi.
Reygras değil mi burası da?
Evet abi, burası da biraz. Ama şöyle bir şey var. Biz çayın kenarında olduğumuz için İzzettin abi buraya bir çok doğru düzgün bir çözüm bulamadık. Burayı kapatıyoruz. Bu defa arkadaki su akıyor. Biliyorsun bizim buranın barajın suyu biraz tazikli ve sert geliyor.
Aynen.
Yaptığımız seti de yıkabiliyor. Ama bu sefer artık koyuna döndüğümüz zaman buraları komple böyle setle ördüreceğiz. Çünkü koyun otu yediği için daha çok önlem alacağız abi.
Tabii burayı daha düzenli hale getireceğim. Bu suyun önüne geçmen lazım. Tabii.
Geçmem lazım evet abi. Çünkü
Çünkü bu otu öldürmüştür zaten. Ot gitmiş. Buralar geldiğim ben geçerken yeşildi.
evet abi.
Ama bu yağmurlardan sonra, şeylerden sonra yatırdı zaten, mahvetmiş yani.
Otu yatırıyor abi, gömüyor zaten, mahvediyor abi. Çamur oluyor, çamur içinde gömülüyor.
Çamurun altında kalmış.
Yine de işte kenarda kalanları abi temizlesin diye uğraşıyoruz hayvan.
Aynen kardeşim.
Zaten bir daha burayı biçtikten sonra yeniden ekeceğiz yani. Başka bir çaremiz yok.
Peki İlker'cim, bu keçileri vereceksin.
Evet abi.
Bakalım aşağıya ben zaten şeyini, iletişim bilgini yazarım.
İyi olur abi.
Bu keçiler için de ulaşırlar. Bilgilerini tekrar soran olursa verirsin. Bir de şöyle bir durum var.
Evet abi.
Duyduğum kadarıyla bir kanal açtın.
Evet abi, ben de yeni bir kanal açtım. Birkaç abimiz şey yaptı.
YouTube kanalım var.
Sen de destek oldun. Allah razı olsun abi.
Aynen.
Biz de açtık abi. Deneyeceğiz çünkü yaptık. Yani kendi işimizde olduğumuz için biraz da boş vaktimiz olabiliyor abi. Kapalı yerimde olduğu için.
Evet.
Onunla da uğraşacağım. Tabii siz...
İnşallah kardeşim hayırlısı olsun diyelim. Yani daha yolun başındasın. Biz de zaten başındayız.
Evet abi.
Biz de çok şeyde değiliz yani. Biz de yeni başladık sayılır. Bakalım inşallah yani iyi ilerlersin. İyi yerlerde seni de görürüz.
İnşallah abi, umarım.
Ama bu işte yani her işte olduğu gibi bu işte de azim gerektiriyor. Sürekli video çekeceksin.
Evet abi.
Sürekli video atman gerekiyor.
Emek vermeden yemek olmuyor abi.
Ha, emek vermeden olmuyor. Yani inşallah hakkında hayırlısı olur diyelim.
İnşallah abi.
Kardeşimizin kanalının linkini aşağıya bırakırım. Zaten YouTube'a da İlker Kozan yazarsanız onun kanalına ulaşabilirsiniz. Kanalda kaç tane videom var şu an?
Abi şu an iki tane, ilki biraz acemiceydi. Dün biraz düzeltmeye çalıştık.
Olur, yavaş yavaş kendini geliştirirsin zaten.
Bir anlık hevesle başladık.
İyi yaptın.
Beklemediğimiz şekilde yine biraz izlenmemiz oldu.
Aynen.
Sen de destek oldun. Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim, biz zaten hep birbirimize destek oluyoruz. Yani bizden kim bir şey rica etse, gel benim hayvanımı çek dese gidiyoruz.
Aynen abi.
İnşallah bakalım artık biz de çoban ziyaretlerine başladık. Seni zaten tekrar yine ziyarete geliriz.
Çok iyi olur abi.
Keçilerini sattıktan sonra koyunları alınca tekrar bir çekim daha yaparız.
Evet abi. Evet abi, iyi olur. Beklerim her zaman. Kapımız açık İzzettin abi. Buradayız artık Allah'ın izniyle.
Eyvallah kardeşim. Şimdi izleyenlere başka anlatmamız gereken hayvanlarla alakalı bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim abi. Biz dediğim gibi biraz önce de söylemiştim. Bu hayvanlara şimdi keçileri veriyorsun. Ne yapacaksın koyunu falan diyen olur.
Abi dediğim gibi mera olmadıktan sonra hayvan bakamıyorsun. Yani değil abi.
Burası keçiye uygun bir mera değil arkadaşlar. Keçi çünkü zeytin ağacına saldırıyor, oradan çıkıyor dağa saldırıyor.
Evet.
Yani durmuyor. Koyun gibi değil.
Kapalı sistem koyuna biraz bakabilirsin. Burada kışın tamam çok yayılıma çıkaramayız hayvanı ama en azından abi öğle vakti sıcak olmadığı zamanlar burada kendi otumda yayabilirim.
Ha, gece yayarsın, gündüz bir şey dökersin önüne.
Heh.
Yazından bahsediyor mesela.
Aynen abi. Yani kışın da burada kendi otumda zaten böyle havanın güzel olduğu günler yine burada bırakır şey yaparım abi.
Evet.
Ama keçide bunu yapamam. Niye yapamam abi? Kışın ben bu hayvanı hiçbir yere salamıyorum.
Aynen.
Meram bitti. Kapalı sistem bakacaksın yem 150 lirayken olmuş 250-300 lira. Oğlana ayrı masraf.
Yani kapalı sistemde kendi yemini kendin ekmezsen, üretmezsen biraz zor. Hazır alır bakarsan zor.
Zor abi zor. Şu otun bile bana çok faydası oldu.
Peki başka böyle ektiğin, biçtiğin yer var mı burası hariç?
Abi şimdi buraya ben 2,5-3 dönüm zaten alanı gördüm. Bir regrasım ekili düşün.
Evet, şöyle bir gösterelim.
Bir 2-3 dönümde arpa ekmeği düşünüyorum abi ya da bakla.
Nerede yerin?
Abi Dereköy'de.
Var mı? Aha. Kendi yerin mi?
Evet kendi yerimiz.
Arpa ekmeyi düşünüyorsun.
Aynen abi.
Valla çok iyi yaparsın. Hem samanını değerlendirirsin.
Aynen abi.
Hem arpayı yazın yedirirsin. Bizim zaten burada kışın hayvan merada biliyorsun.
Yani abi.
Bizim burası biraz sıcak olduğu için yazın hayvan meraya çıkmıyor.
Evet abi. Ya bizim bölge tam hayvancılığa uygun olduğu için bu yandan da biraz şanslıyız abi.
Ancak geceleri. Yani evet.
Tabii ama her bölgenin kendi hayvanı farklı yani her bölgeye uygun.
Ya meralar bizim burada da kısıtlı açıkçası. Çok böyle kalabalık sürülere elverişli bir yerde değiliz biz de.
Evet abi. İşte ben de o ilk etaptan o yüzden abi düşük bir hayvanla başlayıp ne yapabilirim düşünmem lazım.
Bir bakalım, bir önünü gör. Ondan sonra yavaş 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 kendi süründen üretmeni tavsiye ederim.
Öyle yapacağım abi her sene mesela
30 tane zaten öyle çok sayı olarak az bir hayvan değil zaten yani.
değil abi. 20 taneden her sene 5 tane 10 tane kendime kuzu ayıracağım.
Aynen kardeşim.
Kendi kendine öğreteceğim. Dışarı çok para kaçırmamaya çalışacağım abi. İşten ürettim mi daha iyi olur. Her sene koçu değiştiririm artık. Yapacak bir şey yok yani.
Tekeyi de satılık mı tekede?
Teke de satılık abi istiyorsan.
Bir de içeriye şimdi geçeriz. Tekeyi de gösteririz kardeşim.
Tabii abi iyi olur.
Tekeyi de gösterelim.
Gösterelim.
Şimdi 14 tane keçimiz var. Bir tane tekemiz var. Toplam 15 tane mi?
Toplam 15 tane hayvanım.
3 tane de oğlağımız var.
3 tane de oğlan var abi.
4 keçiden 3 oğlağımız var. Bir keçinin oğlaklarını kaybettik.
Evet abi. Maalesef.
Bir de oğlaklarla tekeyi de gösteririz şimdi içeride.
Tabii abi. Gel.
Geldim. Evet arkadaşlar, şöyle sayasını da dışarıdan gösterelim. Hemen Türk bayrağımızı da dikmişiz oraya.
Tabii abi.
Maşallah.
Olmazsa olmazımız.
Bayrak olmazsa olmaz. Bütün sayalarımızda bizim bayrağımız asılıdır arkadaşlar. Yani herkesin asılıdır. Bizim demeyelim de. Çünkü bu vatan, bu topraklar kolay kazanılmadı.
Aynen abi. Seyit Onbaşı'nın torunuyuz sonuçta.
Yani.
Gel.
Maşallah maşallah. Gel gel gel. Bunlar da oğlaklarımız. Bunlardan şimdi ne dişi mi erkek bunlar?
Abi iki erkek bir dişim var. İstiyorsan oğlakların durduğu yerde gösterelim.
Şöyle gösterelim. İnsanlar da bir fikir sahibi olsunlar. Burada otomatik yemlim var.
Şimdi ben ilk etapta yeme alıştırmak için bir
Bir tane de o şey var, kafesim var. Evet kardeşim, anlat şimdi sana bakıyorum.
kafesim de var abi. İlk doğum olduğu zaman abi havalar soğuk olduğu için şöyle içini falan da göstereyim sana. Burayı bildiğin aynen.
Yani buraya kapatıyorsun soğuklarda. Yani şu aylarda.
Soğuklarda burayı ilk doğumda falan kapatıyoruz abi buraya.
Aynen.
Buranın üstü tabii sıcak duruyor.
Burada duruyor oğlaklar. Sıcak duruyor.
O yüzden burayı kapatmayı tercih ediyoruz.
Aynen.
Akıllı yemliğimiz burada zaten. Oğlumuz orada abi. Çok şükür yani bir şeyler yapmaya başladık.
Vallahi ben beğendim kardeşim. Yani burada belli bir şeye kadar yapabilirsin.
Yaparım abi.
Eğer yerin kendinise ileride genişletebilirsin.
Burada zaten gördüğün alanı biraz da toprak yiyip abi daha da uzatacağım yani.
Biraz daha uzatabilirsin.
Aynen. Hayvan arttıkça biz burayı yıkarız. Buraya oğlaklara yan tarafa başka bir şey yaparız.
Yani emek vermişsin, uğraşmışsın belli zaten öyle.
Verdik abi çok.
Yani derme çatma bir yer yapılmamış. Burası uğraşılmış, güzel olmuş.
Bayağı uğraştık abi. Bir yazı burada geçirdik yapacağız diye.
Aynen kardeşim. Bir de tekemizi gösterelim mi İlker?
Gösterelim abi onu. Şöyle gösterelim.
Tekeyi salmayacağız biz. Salsak, kapıyı kapatsak olur mu?
Yok. Abi olur da şöyle gösterelim.
Bir dakika. Şu kapıyı kapatalım.
Açık kalsın abi, sorun değil.
Tekeyi de bir gösterelim bakalım. Tekemiz kaçıncı salım?
Abi bu daha iki genç hayvan.
2. Tekeyi nereden aldık İlker?
Tekeyi abi biz köyden aldık. Gel.
Gel, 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 gel. Gel.
Gel gel.
Tekemiz de burada arkadaşlar. Daha 2'ye salım.
Aynen abi, genç, çok genç.
Genç hayvan.
Bunu artık kapatıyoruz abi çünkü gebe hayvana zarar vermeye başlıyor.
Tabi tabi zarar verir zaten. Teke baya kızgın duruyor.
Bayağı kızgın abi. Bayağı kızgın. Maşallah gençliğine verdi tuttu lan.
Aynen öyle.
Güzel ama hayvanımız abi çok şükür.
Ya hayvanların güzel kardeşim. Yani eşe dosta gider.
Aynen abi. Süt de ayarlı iyi. Yani tabii.
Yani gidip de zaten burada
Şimdi bu verdiğim çepişlerin de cefasını çektim. Alan abimiz kardeşimiz olursa da sefasını sürecek. Çünkü hepsi 3. doğuma yakınlaşık olacak abi.
aynen inşallah bakalım. Yani ulaşmak isteyenler zaten dediğim gibi senin numaranı aşağıya yazarım.
Tabii abi.
Ulaşabilirler. Yani bize söylemek istediğin başka bir şey var mı kardeşim?
Vallahi abi işte geldin, bizi memnun ettin. Allah razı olsun. Destekle çıktın. Kanalımıza da sahip çıktın.
Ne demek kardeşim?
Allah razı olsun.
Ne demek, senden de Allah razı olsun.
Dediğim gibi abi artan maliyetlerden dolayı kapalı sistemi düşünmediğim için artık merayı da elde etmek kendi meramda aynen.
Uygun olmadığı için keçi işini bir kenara bırakıp koyundan devam edeceğiz.
Aynen abi. Kendi meramızda buna uygun. En azından yem maliyetini düşürebileceğimiz için koyuna dönüyoruz abi.
Evet. Evet kardeşim, şöyle yanına geleyim.
Gel abi.
Evet arkadaşlar, yani hep soruyorsunuz bizlere keçi mi yapılır bizim burada, koyun mu yapılır diye. Yani bunun tespitini en iyi sizler yapacaksınız. Çünkü ben sizin nasıl bir yerde yaşadığınızı, nasıl bir meraya sahip olduğunuzu bilmiyorum. Yani bulunduğunuz yere göre hayvan seçimi yapacaksınız, ırk seçimi yapacaksınız. Yani bunlara siz karar vereceksiniz. Bir ön araştırma yapacaksınız. Bak şimdi İlker kardeşim keçiden koyuna ediyor. Neden? Merası uyumlu olmadığı için. Keçinin biliyorsunuz bizim buralar zeytinlik, mandalinlik, hep yani tapulu yerler.
Top oluyor abi.
Yani keçi daha çok böyle daha uygun. Dağ köylerine uygun.
Dal kırıyor. Dal kırıyor. Onu yapıyor. Abi balya tarafında falan otursam ben yaparım.
Aynen. Yani oralara Gönen tarafı olur, Balya tarafı olur, bizim İvrini tarafı olur.
Aynen.
Bu taraflarda daha çok keçiye uygun, salma hayvancılığa uygun.
Yani.
Ama bizim buralarda devamlı başında durman gerekiyor.
Hayvan yerden yemesi gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, yani zeytin ağacına zarar vermemesi lazım.
Tabii abi.
Bu sefer adam senden rahatsız oluyor, şikayet ediyor. Bu sefer yani koruma geliyor, oluyor, bu oluyor, bir sürü başına sıkıntıya giriyor.
Korumalı şey yapıyorsun, ceza yiyorsun abi.
Bunun için önce bulunduğunuz yeri güzelce bir şey yapmanız lazım. Hani neye uyumlu onu öğrenmeniz lazım. Yani bu şekilde arkadaşlar, videomuzun da zaten sonuna geldik.
Aynen abi.
Güzel video olmuştur umarım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza da abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, çoban ziyaretlerimize başladık artık. Yani bize yakın olan ilçelerde böyle kendi hikayesini bizimle paylaşmak isteyen, hayvanlarını bizimle paylaşmak isteyen, bize hikayesini anlatmak isteyen abilerimizi, kardeşlerimizi bize ulaşsınlar. Instagram'dan olur, Facebook'tan olur. Bize ulaşabilirler. Kanalımızda top hakkında kısmında hepsinin linki var. Facebook'tan, Instagram linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. İzzettin Üser yazarsanız. Bu şekilde yani sizlerin de hikayesini anlatmaya, paylaşmaya biz hazırız gelmeye yanınıza. Bu şekilde. Evet İlker.
Vallahi abi biz de yeni bir kanal açtık.
Kanalı da boşlamayacağız. Devamlı video bekliyoruz senden.
Tabii abi. Tabii abi, yani siz de şimdi bize zaten yardımcı olursunuz bize abi.
Şimdi izleyenlere söyledik.
Biz de işte siz de yanınıza tecrübe ediniriz biraz.
Tabii biz yardımcı oluruz. İlker de bizim kardeşimiz. Ona da bir destek olursanız seviniriz arkadaşlar.
Umarım kapatalım abi.
Videomuzu kapatalım burada. Varsa söylemek istediğim bir şey.
Ben de yeni bir kanal açtım. Umarım ya desteklerinizi bekleriz. Umarım faydalı videolar biz de çekeriz.
İnşallah.
Yani desteklerinizi bekliyoruz.
Olurlar inşallah olurlar.
İzzettin abimin kanalına da abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sağ olasın kardeşim.
Ne demek abi?
Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oldu mu?
Güzel oldu abi. Mayer. Biz konuş.